Herkese merhabalar. Ağustos ayının ikinci dolunayını 31 Ağustos 2023 tarihinde sabaha karşı yaşayacağız. Her ay biliyorsunuz bir yeni ay, bir de dolunay oluyor. Bazı böyle sarkmalardan dolayı nadir de olsa bir ay içerisinde iki dolunay yaşayabiliyoruz. O ay yaşadığımız dolunay da mavi dolunay deniliyor ama bunun dolunayın rengiyle bir ilgisi yok. Bu ismi pek çok kez duymuşsunuzdur muhtemelen. Çok sık olan bir şey değil. Balık burcunda gerçekleşiyor bu dolunay. Balık burcunun 7 derecesinde gerçekleşiyor. Satürn'le kavuşumda gerçekleşiyor bu dolunay ama partili bir kavuşum değil. Aslında dolunayla aynı derecede olan bir karma asteroidi var. Demek ki karmik konular da bu dolunayla beraber gündemimize gelecek. Ufukta Aslan Burcu yükseliyor ve Aküben hattında aynı hatta bir retro Venüs var. Yükselenle hemen hemen aynı hizada, yani Venüs yükselende yükseliyor diyemeyiz ama yükselenle aynı hizada diyebiliriz. Güneş Tuban sabit yıldızıyla, Ayın kavuşum yaptığı sabit yıldız da çok özel bir sabit yıldız ve karma asteroidi de aynı sabit yıldızla kavuşum yapıyor. Biraz böyle ufak ufak haritadan bahsedelim. Ayın dünyaya uzaklığı oldukça yakın aslında. Yani 357 bin kilometrede hiper etkili bir dolunay. Yani biz bu dolunayın içerdiği etkileri çok güçlü hissedeceğiz demektir. Burada söyleyeceğim tüm etkiler, bahsetmeye çalışacağım tüm etkiler genel etkilerdir. Yükselen burç kırılımlı bir etkiden bahsediyor olsak bile aslında o etki yine genel bir etkidir. Kişiler kendi haritalarında ilgili gökyüzü olayından hangi etkiyi aldıklarını merak ediyorlarsa harita üzerinde bir analiz yapılması gerekmektedir. Bunun dışındaki tüm söylediğimiz etkiler Dolunay'ın genel etkilerini kapsar. Hep bu şekilde dinlemenizi, beklentilerinizi de bu şekilde ayarlamanızı öneririm ben. Başka haritayla ilgili size neler söyleyebilirim? Jüpiter'in Venüs'te karesi var. Dolunay'da Lilith asteroidi, zaten bütün yaza damgasını vuran bu Lilith asteroidi Yod apeksinde. Ne şekilde Yod apeksinde? Hem Plüton'un hem de Neptün'ün Yod apeksinde. Şimdi bunlar kendi içlerinde her biri ayrı ayrı karanlıkla, görünmezlikle, bilinmezlikle ve derinlikle ilişkilidir. Bu dolunayın öyle bir etkisi var ki yolumuzu, yönümüzü bulmaya çalıştığımız noktalarda o dolunayla beraber, dolunayın görünmezi görünür yapar etkisiyle beraber bazı gördüklerimiz bizi O kadar şaşırtabilir ki konfor alanımızdan çıkmamız, konfor alanımız bizim yönetebildiğimiz alandır. Klasik o alışık olduğumuz yönetebilir alandan çıkıp biraz daha stratejik yönetme biçimlerini ne kafa yormamız gerektirir, deneyim alanlarını açabilir bize. Bize bu tip sorgulamaları itebilir bir enerjisi de var Dolunay'ın. Merkür'le Şiron'un da bir 150'liği var Dolunay'da. Mars Terazi burcunda. Düğümleri zaten biliyorsunuz teraziden Koç'a gidiyor ve Plüto bunun apex'inde. Şimdi haritadan biraz bahsettik. Siz zaten ağırlıklı olarak haritadan değil etkilerini merak ediyorsunuz. Onunla ilgileniyorsunuz. Ama haritadan hiç bahsetmeden etkilerine böyle giriş yapmak benim çok tarzım değil. Şimdi bütün dolunaylar görünmezi görünür kılar. Bunu en azından kulak dolgunluğu olarak biliyorsunuzdur. Görünmezi görünür kılması demek aslında dolunaydan önce ki o yeni ay evresinde bizim başlattığımız her ne varsa onların daha görünür olması, daha elle tutulur olması, bizim için biraz daha somutlaşması ve ufak ufak sonuçlar almaya başlamamızda açıklanabilir bir durum aslında. Şimdi der ki burası bize 8. evde gerçekleşiyor bu dolunay. 2-8 aksı tetiklenecek. Bunlar alacaklar, borçlar, harcamalarımız, kazançlarımızla ilişkili evler olmakla beraber 8. ev zaten kendisi başlı başına karanlık bir evdir. Pek çok konuyla temsil edilir. Dönüşüm de bunlardan biridir. Psikoloji de bunlardan biridir. Ve bu evde karma asteroidi ile tam kavuşumda Satürn'den böyle uzaklaşmaya yeni başlamış bir ay var. Şimdi 8. ev konuları mutlak surette tetiklenecektir. Oradan giriş yapalım. Krizlerin evidir, borçların evidir, kayıpların evidir. Ölüm de bir dönüşüm olduğu için ölümün de evidir. Şimdi Satürn'ün kendisini merkezine, yani Dolunay'ın merkezinde konumlandırdığı bir haritadan bahsediyoruz. Bir enerji alanından bahsediyoruz. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu dolunayla beraber bazı kayıp haberleri duyabiliriz. Satürn'le temsil edilen konularda yaşamlarımızdaki otorite figürleri olabilir, yaşlı büyük kişiler olabilir. Bazı kayıp haberleri alınabilir, verilebilir. Yine Satürn'le temsil edilen konularda başka türlü kayıplar da yaşayabiliriz. Mesela dişlerle ilgili, ciltle ilgili, saçla ilgili, kemiklerle ilgili bazı sorunlar tetiklenebilir. O bölgelerde rahatsız olan kişiler o rahatsızlıkların kök nedenleriyle ilişkili bilgiler alabilirler. Bu bilgi bazen hastalığın kendini, rahatsızlığın kendini daha büyük, daha belirgin, daha somut şekilde göstermesiyle gerçekleşebilir ki beni o durumdan kurtar der aslında vücut bu hastalığı yaşayan kişiye. Böyle durumlar söz konusu olabilir. Şimdi bu dolunaydaki sabit yıldız çok özel bir sabit yıldızdır. Gizlilikle ilişkilidir.
Kayıp eşyaları buldurabilir bu dolunay pek çok kişiye. 8. ev karanlık evdir. 8. ev zaten gizemin ve gizliliğin evidir. Burada gerçekleşen bir dolunay görünmezi görünür kılacaksa eğer, yaşamlarımızdaki pek çok bizden gizli, arka planda yürütülmüş konularla ilgili, bu bizim gizlediğimiz konular da olabilir. Her şeyi sanki hiçbir şey biz yapmıyormuşuz, her şey bize yapılıyormuş gibi dinlersek o zaman çok verim alamayabiliriz. Yani sadece bize bir şeyler yapılmıyor, biz de bir şeyler yapıyoruz. Hayat etki ve tepki üzerine kurulu. Bu anlamda bizim gizli yürüttüğümüz iş ve ilişkiler, bizden gizli yürütülen iş ve ilişkiler bu dolunayla beraber su yüzüne çıkabilir. Karmik hak edişlerimizin ve karmik borçlarımızın bir şekilde tetik alacağı, bunlarla ilişkili deneyim alanların bizlere açılacağı ve bunlarla yüzleştirileceğimiz, bunlarla ilişkili zihinsel sorgulara girebileceğimiz bir durumda söz konusu bu dolunayla beraber. Psikolojik olarak depresif hissedilebilir, kronik psikolojik rahatsızlığı olanların bu rahatsızlıkları bu dönemde kendisini daha kuvvetli hissettirebilir. Ayak problemleri, ayak sağlığı ile ilgili bazı problemler yaşanabilir. Vücuttaki tüm kemiklerle ilgili, yani hiç temenni etmemekle beraber kırıklar söz konusu olabilir. Diş kırılması, diz kırılması işte ve vücudumuzdaki diğer kemiklerle ilgili kırıklar söz konusu olabilir. Bunların bir kısmı ayak bölgesine gerçekleşebilir. Psikolojik rahatsızlıklarla ilgili kök nedenlere ulaşabileceğiniz bazı tetiklenmeler yaşayabilirsiniz. Herkes değil ama bir kısmı. Şimdi bu Tuvan sabit yıldızı hazine ile ilişkilidir. Pek çok şekilde yorumlanabilir. Kendimizin ne kadar değerli olduğunu hissedebileceğimiz durumlarla da karşılaşabiliriz. Ve yalnız bu durumlar şöyle de olabilir. Çünkü bunun karşısında bir balık var. Yani bu Tuvan yıldızının karşısındaki ay balık burcunda ve 8. evde bir takım krizler yaşadıktan sonra bu krizlerin sonucunda ne öğrendik diye kendimize sorduğumuzda öz değerimi öğretti, ne kadar değerli olduğumu öğretti bu olay bana diyebileceğimiz bazı deneyim alanları da açılabilir. Dünya genelinde hazine avcıları, define, gömü ve benzeri konularla ilgili gündemler oluşabilir. Bu konuyla ilgili haberler haber bültenlerinde daha çok çıkabilir. Bununla beraber yine dünya genelinde su kirliliği konulu haberler oluşabilir. Sudan geçen rahatsızlıklarla ilişkili haberler daha fazla duyulur, işitilir hale gelebilir. Hazine ve Maliye Bakanlığı bünyesinde yürütülen iş ve işler, bunların arka planlarıyla ilişkili özellikle para politikaları ile ilgili yeni açıklamalar yapılabilir. Dolunayla beraber hemen ertesi gün adli süreç de bitiyor, adli tatil de bitiyor. Pek çok hukuki süreç hızlanacaktır. Davalar açılacaktır. Önceden açılmış davaların sonuçları alınacaktır. Bazı kişiler için duruşma tarihleri gelecektir. Bir kısım davalar o davada olan tarafların beklediği gibi sonuçlanmayabilir. Eğitim ve öğretimle ilgili bazı açıklamalar eğitmenleri veya öğrencileri şaşırtabilir. Eğitimle ilgili ekstra harcamalar çıkacak bazı açıklamalar yapılabilir. Terfiler hareketlenebilir. Yaşamın pek çok alanında statü değişimleri hareketlenebilir. Zaten yılın başından beri ben sadece beni takip edenler için söylüyorum bunu. Gerek Instagram'dan gerek diğer sosyal medya hesaplarımdan hep şunu söyledim, söylemeye de devam edeceğim. Ben astrolojiyi diğer ilimlerle beraber kullanıyorum. Numeroloji de bunlardan biri. Çok güzel çalışan bir döngü sistemi vardır numerolojide ve hiç şaşmaz. Ve o sisteme göre astroloji de bunu çok destekliyor. İkisi birbirine hiçbir zaman değillemez. Türkiye Cumhuriyeti'nin yeniden doğuşu 29 Ekim 2023 tarihi itibariyle başlayacaktır. Bir günlük değildir, uzun bir süreçtir. Sancılıdır, krizlidir ama sonu çok güzeldir. O yüzden bu 29 Ekim diğer 29 Ekimlerden farklıdır. Türkiye Cumhuriyeti bu 29 Ekim ile beraber 29 Ekim 2023'ten 29 Ekim 2024'e kadar geçecek olan süre içerisinde astrolojiye geri dönüş yapalım ki o süre bizim düğümlerin değiştiği süredir. Kuzey düğüm Koç, güney düğüm terazinin olduğu döngüdür. İşte bu süreç içerisinde bu o kadar çok şey değiştirecek ki Türkiye'de çok özellikle yönetsel kademelerde önemli değişimler olacak. Bu önemli değişimlerle beraber sistemsel değişimler de olacak. Bu bir yıllık bir değişim değil. 29 Ekim 2023 ile 29 Ekim 2032-33 yıllarına kadar sürecek olan bir 9 yıldan bahsediyorum ben aslında. Bunun ilk temeli bu yıl 29 Ekim 2023'te beraber atılacak. O yüzden bu dönem çok önemlidir. Sonbaharla beraber 2024'e girdiğimizi hissedeceğimiz değişim ve dönüşümler olacaktır. Yukarıdaki değişim ve dönüşümler yine kurumsal bazda şu an benim söylediğim şey, kurumlardaki bazı yönetsel kademelerde de değişimler getirecektir beraberinde. O değişimlerle beraber ilerleyen yıllarda sistem ufak ufak değişecektir. Bunların nasıl değişiklikler olduğunu zaten ilgili gökyüzü olaylarının arifesinde söyleyeceğim ama çok önemli bir sürece giriyoruz. Bu sürecin ilkini Ekim'deki ilk tutulmayı yaşayacağız. Terazi burcunda, hemen arkasından Türkiye'yi çok önemli şekilde ilgilendiren bir akrep boğa aksındaki son tutulma yaşayacağız. O yüzden bu sonbahar ve sonrası çok hızlı, çok hareketli ve önemli değişikliklere beraberinde getiren bir dönem olacak. Hepimize güzellikler getirmesini dilerim, mutluluklar getirmesini dilerim. Sevgilerimle.